yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasından herkese merhaba. Bu haftanın etkileri biraz sert. Konuşmalarımızı, fikirlerimizi, düşüncelerimizi söyleme şeklimize daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle sözleşme, anlaşma imzalayacaksak, ticari, satış, pazarlama gibi faaliyetlerimiz varsa bunlarla ilgili de adımlarımızı dikkatli bir şekilde atmamız gerekiyor. Bunların yanı sıra Güneş'in ve Merkür'ün geçişi var. Bu Güneş ve Merkür'ün geçişlerini daha detaylı bir şekilde anlattım. Burçlar üzerindeki etkileri de var. İsterseniz diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ve bu ve bunun gibi her hafta burçlar üzerindeki etkilerini de öğrenmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu haftanın başıyla sert etkiler başlıyor. Takıntılı düşünceler veya da bizden daha güçlü kişilerin bize baskı yapmasını hissedebiliriz. Biz ebeveyn olarak belki çocuklarımıza baskı yapıyor olabiliriz. Bunun yanı sıra belki de bizim yöneticilerimiz, bizim patronlarımız da bize baskı yapabilir. Ve bu da patlayıcı çıkışların maalesef ki ortaya bu şekilde dökülmesine neden olacaktır. Tartışmalar çok yaşanabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Bu hafta biraz susmayı tercih edebiliriz veya da dilin kemiğinin maalesef olmadığı bir zaman dilimi olacak. Haftanın ortasıyla daha kaygılı, daha melankolik, acaba bu işi yapayım mı yapmayayım diye sürekli böyle ikilemde kaldığımız bir zaman dilimi olacak. İnatçı tavırlarımız çok fazla. Bence hiç inat yapmayalım. Çünkü bu inadın sonu ön yargılara, ön yargıların da sonu zarara uğramaya kadar gidebilir. Hem bunu aile içerisinde yaşayabiliriz hem de iş faaliyetlerimiz içinde yaşayabiliriz. O karamsar düşüncelerimiz belki bir fırsatı elimizden kaçırmamıza ya da bu kadar ön yargılı davranmamızda e, bir zararlı olayı yaşamamıza da neden olabilecek. Fikirleri bu kadar çok baskı hissedince hafta sonunda artık patlama noktasına gelebiliriz ve tartışmaların artık doruk noktasına geldiği bir zaman dilimi. Bununla bizler, bununla beraber bizler ne yapabiliriz? Devlet yetkililerden de bu baskıları hissedebiliriz. Hem düşünce fikirlerimize baskı hissedebiliriz hem de kısıtlamaların bu hafta daha da yoğunlaşacağını düşünüyorum. Özellikle de Covid ile ilgili kendi önlemlerimizin kendimizin almamız gerektiğini her hafta her astrolog arkadaşım da söylüyoruz. Çünkü Kasım ve Ekim ayları çok daha sert geçeceğinden bahsediyoruz ve şimdi de bunları aslında önlem almış oluyorlar. Özellikle eğitimle ilgili konularda yine gündem olunabilir ve bununla beraber de ticari faaliyetlerle de ilgili yine bir kısıtlama söz konusu olabilecek. Gençler, çocuklarla ilgili konularda da ne yapılabilir? Biraz daha çerçeve daraltılabilir. Belki onlarla ilgili de yaptırımlar söz konusu olabilecek bir hafta diyorum ve burçlar üzerindeki etkilerine geçelim, olur mu?
yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında yükselen koçlar, sizlere etkilerini söyleyelim. Özellikle başlık altına alırsak kariyer alanınıza bu hafta çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sözleşme, anlaşma imzalayacaksanız attığınız adımları daha temkinli atmanızı tavsiye ederim. İyi araştırma yapın. Bunun yanı sıra yöneticiler, patronlar veya da devletle ilgili iş yapıyorsanız bunlarla ilgili baskıların veya da yaptırımların çok fazla olduğu, fikirlerinizi söylediğinizde karşılığını bulamadığınız veya da siz çok güvenirsiniz kendi fikrinize, düşüncelerinize, onların onaylamadığı, bu yüzden de gereksiz tartışmaların veya da öfke patlamaların yaşandığı bir zaman dilimi. O yüzden ne yapıyoruz? Kariyerimizi bu hafta daha dikkat ediyoruz. İkili ilişkilere geçtiğimizde aşk, ilişkiler, evlilikle ilgili konularda maalesef ki yine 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 takıntılı düşünceler, yapmadıkları halde aklımızın sürekli onda kalması veya da konuşurken tartışmaların yaşanabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Biraz daha cesaretimizin de kırıldığı, onların kötü sözlerine belki maruz kaldığımız, kötü niyetli kişilerle de tanışabileceğimiz bir zaman dilimi olduğu için ne yapıyoruz yükselen koçlar? Sizler bu hafta insan ilişkilerine, eşinize veya da sevgiliyle elin olan ilişkilerinize fikirlerinizi söylerken, düşüncelerinizi söylerken daha dikkat ediyoruz. Yeni bir kişi hayatınıza girecekse de ön yargılı bir şekilde hemen atlayayım, hemen yapayım demiyoruz. Ya da bir fırsattır o sizin için. Ne yapıyoruz? Onu biraz daha iyi araştırıp o şekilde adım atabilirsiniz. Sağlık konularına geldiğimizde ise bu kadar çok fikirlerinize baskı yapınca ne olacak? Özellikle boğaz çakramız ve karnımız, değil mi? Bu mide bölümüne çok dikkat ediyoruz. Çünkü hazımsızlık yapabilir. Bu kadar çok baskı uyguladığında bağırsaklarla ilgili sorunlar yaşayabiliriz. Ne yapıyoruz? Biraz daha bitki çayları, değil mi? Biraz daha veya da çakra çalışmalarına özen gösterebilirsiniz sağlık konularında. Ve bunlarla beraber sizin tabii ki Mars ne yapıyor? Geri gidiyor yükselen burcunuzda. O yüzden de daha agresif, daha patlayıcı çıkışlar yaptığınız için bütün insan ilişkilerinizde, kariyerinizde, evli olan ilişkilerinizde her şey etki yapıyor. O yüzden de hem çocuklarla olan ilişkilerinizde, hem eşinizde, hem de patronlarınızla tartışmamalara veya da e, öfke patlamalarına dikkat etmeniz gereken bir hafta diliyorum. Sevgili yükselen boğalar, sizlerin yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında Kariyer alanınızda özellikle ne yapıyoruz? Bu hafta biraz daha dikkat ediyoruz. Çünkü iş arkadaşlarınızla veya da çalışma ortamındaki kişilerle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Günlük yaşamının koşuşturması biraz da fazla gelebilir. Çok yük aldığınızı hissedebilirsiniz. O yüzden de içsel olarak zaten bu gelgitleri veya da içinizde bir volkan patlıyor ama bunu bir türlü dışa vuramıyorsanız hafta sonuna doğru bu volkanı patlatabilirsiniz ama yanlış yerde ve yanlış zamanda olacaktır. O yüzden de haksız olan siz olmamak için ne yapıyoruz? Biraz daha sözlerimize dikkat ediyoruz. Susmamız gereken yer varsa susuyoruz ama susmamız gereken yer yoksa da daha sabırlı, daha sakin bir şekilde davranarak bunları söylememiz gerekiyor. Sürekli bir şey evet demek veya da bir şeyleri kabul etmek sizde maalesef ki hafta sonunda artık huysuzluğa veya da artık sinirlilik, agresifliğe kadar gidebilecek. Ve çalışma koşullarımızda ne yapıyoruz bu hafta? Biraz daha dikkat ediyoruz dedik. Özellikle ithalat, ihracat, eğitim, seyahatlerle ilgili işleriniz varsa sevgili boğalar, sizler bu konularda adım atarken, sözleşme, anlaşma imzalarken veya da bu konularla ilgili başvurularda bulunuyorsanız da çok daha iyi araştırmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Şirketleri araştırabilirsiniz, sözleşme şartlarını iyi okuyabilirsiniz ve çalışma koşullarınızı da şöyle bir bakıp kontrol edebilirsiniz. Yoksa dediğim gibi bu hafta tartışmaların çok yoğun olacağı bir zaman dilimi. Bununla beraber ve e, aile ilişkilerinde, yakın çevreyle olan ilişkilerinizde daha dikkat edebilirsiniz. İnternet üzerinden iş yapıyorsanız veya internette tanıştığınız kişiler de varsa bunlarla ilgili de ne yapıyoruz? Yanlış adımlar atabilirsiniz. İyi dersiniz kötü çıkar, kötü dersiniz iyi çıkar. Bunlarla ilgili çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta iş odaklı olacaksınız. Güneşin terazi burcuna geçişini sizlere daha detaylı anlattım. İsterseniz diğer videomda da izleyebilirsiniz yükselen boğalar. Ve sağlık konularıyla ilgili de lütfen lütfen özellikle de bel bölgesi, taş, kum gibi konular varsa veya da bir şey eğilip kalkarken bile daha dikkatli almanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Daha sıcak tutabilirsiniz kendinizi, değil mi? Çünkü havalar biraz böyle ya da bir ceyranda kalıp ondan sonra belimi üşüttüm gibi kelimeler de kullanabilirsiniz. Bu hafta içinde sizlere uyarıda bulunmak istedim.
Sevgili ikizler, sizlerin yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında kariyer alanınızda neler olacak onlardan biraz bahsedelim. Özellikle geçen haftaki etkiler devam ediyor kariyer hayatınızda. Para konularına gelecek olursak da parayla ilgili çıkışlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çocuklarınıza para harcayabilirsiniz. Hem de gereksiz bir şekilde çıkışlar olabilir. İşte bir şey isterler, siz galeyana gelip alabilirsiniz. Sonra da ay sonunu düşünmenizde yarar var. Bunun yanı sıra borç alacak ilişkilerine girdiğinizde de biraz daha temkinli yaklaşabilirsiniz. Eğer iş açacaksanız da, özellikle de kafe, restoran, eğlence yerleri açacaksanız da ne yapıyoruz? Biraz daha bu açma işinde sözleşme, sözleşme şartlarını daha rahat, daha dikkatli okuyabilirsiniz. Bunun yanı sıra da bu konularla ilgili paralarınızın da geri dönüşü biraz zor olabilir bu hafta. O yüzden de ne yapıyoruz? Biraz daha bu işlerde atılım yapacaksak dikkat ediyoruz. Borsa oynayacaksanız, sporla ilgilenecekseniz ne yapıyoruz? Bu hafta boyunca etkiler çok sert. O yüzden de kredi almak, borçlanmak için doğru zaman dilimleri değil. İnsan ilişkilerine geçtiğimizde de sosyal çevrenizde patlamalar yaşayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla veya da sosyal çevrede herhangi birisiyle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Özellikle hafta sonu. Bu yüzden de bunlara daha temkinli olmanız gereken bir hafta. Sevgili yengeçler, yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında sizlerin kariyer alanında özellikle bu hafta çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aileyle iş arasında kalabilirsiniz. Aileyle tartışmalar yaşayıp bunu işte patlatabilirsiniz. Veya da patronlarınızla, yöneticilerinizle tartışıp bunu aileye de yansıtabilirsiniz. O yüzden de sizlerin dikkat etmesi gereken iki nokta aile ve iş hayatı. Burada düşüncelerinizi, fikirlerinizi bir kere diğer insanların pek onaylamadığını görebilirsiniz. Bu da sizde agresif tutumlara neden olabilir. Özellikle de hafta sonunda artık patlama noktasına gelip işle ilgili konularda artık e, stresin ve o volkanın patladığı zaman dilimine geçiyorsunuz. Anlaşma, sözleşme varsa lütfen bunlara daha dikkat etmeniz gerekiyor. Sözleşme şartlarını daha rahat okuyabilirsiniz, daha dikkatli okuyabilirsiniz veya da ne yapıyoruz? Diğer insanlarla da e, ilişkilerinizde takıntılı düşünceler olabilir. Onların size baskısını hissedebilirsiniz ve bunun yanı sıra da karamsarlığınızın da özgüveninizin de biraz geri planda kaldığı bir zaman dilimi. Eşinizle ilgili veya da sevgilinizle de ilgili ilişkilerde bu hafta tartışmalar yaşanabilir. Aile içerisinde veya da sevgilinizle dedim tartışmaların yaşanacağı veya da Onların baskısını fazlasıyla hissedeceğiniz bir zaman dilimi. Eşiniz bir tartışma yaşanır, üste çıkmaya çalışır sürekli veya da onun sizin sürekli fikirlerinizi bir e, baskı yaptığını, onaylamadığını, sürekli kendini üstte tutmaya çalıştığını da görebilirsiniz bu zaman diliminde sevgili yengeçler. Sevgili aslanlar, sizlerin yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında özellikle de işle ilgili konularda sorunlar yaşamanız muhtemel. O yüzden de ne yapıyoruz? Özellikle de iş arkadaşlarımızla olan ilişkilerimize dikkat ediyoruz. Aksi halde ne yapılabilir? Sürekli bir tartışma, sürekli bir agresif ortamda çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da artık hafta sonunda bitişlere, kopuşlara kadar gidebilir. Ve bu hafta boyunca kariyerle ilgili sözleşmeler, anlaşmalar imzalayacaksanız da özellikle de satış pazarlama ile ilgili konularınız varsa, bu konularda iş yapıyorsanız ne yapabilirsiniz? Bu konulardaki anlaşmalarınıza daha dikkatli adım atabilirsiniz. Ön yargılı olacağımız bir zaman dilimi. Sürekli iyi düşünürüz, kötüsü çıkar. Kötü düşünürüz, iyisi çıkar. Bunlarla ilgili adım atarken dikkatli oluyoruz bu zaman diliminde. İthalat, ihracat yapacaksanız da, eğitimle ilgili konularınız hayatınızda varsa da yine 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 özellikle de hafta sonu artık iplerin koptuğu ve insanlarla iletişiminizin çok daha sorunlara mal olduğu bir zaman diliminde olacağınız için bu hafta attığınız adımları dikkatli ve temkinli bir şekilde atıyorsunuz. Yakın çevrenizle ilgili konulara geldiğimizde yine tartışmalar yaşanabilir. Siz iyi düşünürsünüz, iyi bir şeyler söylemeye çalışırsınız. Karşınızdaki kişilerin maalesef ki sürekli bir sizin fikirlerinize baskı yaptığı, o yakın çevrenizdeki kişiler, bunlar kardeşler olur, kuzenler olur, komşular olur. Bunlarla ilgili kişilerin size sürekli ön yargıda bulunup size sürekli lafta yaptığı ya da fikirlerinizi onaylamadığı, size iyi düşünseniz de bir tartışma ortamının yaşanma ihtimali çok büyük. O yüzden de ne yapıyorsunuz? Onlarla ilgili de iplerin kopmaması için, birlikteliklerinizin maalesef ki zarara uğramaması için bu hafta çok daha dikkat ediyorsunuz sevgili aslanlar. Sevgili başaklar, yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında sizlerin özellikle de Aşk ve ilişkiler alanında sorunlar yaşanması muhtemel. O yüzden de ne yapıyoruz? O sevgili dediğimiz kişilerin baskısını hissedebiliriz. O yüzden de fikirlerinizi söylerken biraz daha geri plana alabilirsiniz kendinizi ya da bir şey söylersiniz onaylanmadığınızı düşünebilirsiniz. Bir fikir ortaya atarsınız, şunu yapalım bunu yapalım. Maalesef ki geri dönüşler çok da iyi olmayacaktır. Hayatın o zevkli yanlarını biraz daha bu hafta görmeniz olanaksız gibi görünüyor. İlişkilerde ağzınızdan çıkmasını istemediğiniz kelimelerin maalesef ki dökülebileceği ya da bu kişilere maruz kalacağınız için de kırgınlıklar yaşayabilirsiniz sevgili Başaklar. Eğer kariyerle ilgili alanlarınızda kafe, restoran, turizmle ilgilenebiliyorsanız ya da borsayla ilgili işleriniz varsa da bu hafta daha temkinli olmanız gerekiyor. Para çıkışlarının da yaşanabileceği bir zaman dilimi. O yüzden borç alacak ilişkilerine veya da bu konularla ilgileniyorsanız özellikle de borsayla ilgili konularda attığınız adıma çok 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 dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ki hafta sonunda para çıkışları görünüyor. Özellikle de kendinizle ilgili konularda da olabilir veya da bunların yanı sıra da kariyerle ilgili konularınızda para çıkışı görülüyor. O yüzden parayla ve kariyerinizle ilgili konularda bu hafta çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aileyle, çocukla ilgili alanlarınıza geldiğimizde ise ne yapıyoruz? Onlara baskı uygulamanız çok muhtemel. Şimdi işteki ticari anlamdaki bu kadar çok sıkıntı ne yapabilir? Çocuklarınıza, o sevdiğiniz kişilere baskı yapmanıza neden olabilir. O yüzden de siz takıntılı düşünceleri bir kenara alın, gerilimli ve stresli tavırlarınızı bir kenara alın. Her şeyi akışına bırakmaya çalışın ki Başaklar biraz zor olabilir sizler için ama ön yargılı davranmak, onları dinlemeden lafta vurmak veya da hemen onlara bir karşı gelip de baskı uygulamaya çalışmak çok daha sıkıntılara ve hatta sonrasında bu ilişkilerde zedelenmeye kadar gidebilir. Bu da benden söylemesi size. Ve sevgili teraziler, sizler yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında dikkat etmeniz gereken noktalar bu hafta kendi dilinizin kemiğine biraz dikkat edeceğiz. Niçin? Çünkü özellikle de yakın çevrenizde, ailenizle ilgili konularda diğer insanlarla iletişimimizde tartışmalar yaşanması çok muhtemel. Ne yapabilir? Baba, otorite figürlerinin baskısını hissedebilirsiniz.
Ya da eşinizdir. Eşinizin baskısını hissedebilirsiniz. Sizin düşüncelerinizi onaylamadığını ve o yüzden de gereksiz çıkışların hayatınızda olduğunu görebilirsiniz. Aileyle ilgili ne yapıyoruz? Adımlarımıza dikkat ediyoruz. Dilin kemiği yok. O yüzden de gereksiz çıkışlar yaparsınız. Zamansız çıkışlar yaparsınız. Haksız olan siz olursunuz. Bunun yanı sıra aşk ve ilişkilere geldiğimizde de yine temkinli olmanız gereken bir hafta. Teraziler bu hafta sınanıyorsunuz resmen. Ve bunun yanı sıra yeni bir kişiyle tanışırken acele kararlar vermemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o yeni kişiler hayatınıza birden girer ve birden sonrasında çıkabilir. Ve bunların yanı sıra ticaretle ilgili konularda da anlaşma, sözleşme yapacaksanız yine adımlarınıza dikkat ediyoruz. Ve bunların yanı sıra da e, fırsatmış gibi görünür. Bir şey hani hemen birden çıkar, araştırmadan o işe girmek isterseniz bu konularda lütfen adımlarınızı daha dikkatli atın. Ondan sonrasında çabuk başlarsınız. Maalesef ki çabuk da sönen bir e, anlaşma olur. Bunun yanı sıra da para çıkışları da çok fazla olabilir ve zarara da uğrayacağınız bir zaman dilimi olabilir kariyer açısından. Ve sevgili akrepler, sizlerin özellikle de bu hafta boyunca yakın çevreyle olan ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Komşularınız, kardeşleriniz, kuzenleriniz, bunlarla ilgilenmek istersiniz. Bunların sorumluluğu size çok fazla gelebilir. O yüzden de sürekli kendinizi karamsar hissedebilirsiniz veya da onlarla ilgili bir ortama girersiniz. Onların sizi onaylamadığını, fikirlerinizi maalesef ki e, onaylamadığını görebilirsiniz ve onların da baskısını hissedebilirsiniz. Sizden daha büyüklerdir, sürekli size baskı uygulamaya çalışır. Kötü niyetli insanlar karşınıza çıkabilir. O yüzden de patlayıcı çıkışlar yapmadan, çünkü patlayıcı çıkışlar yaptığınızda siz haksızmış gibi olacaksınız. O yüzden hiç gerek yok. Satış, pazarlama, eğitim, internet, sosyal mecralar, habercilik gibi konularda da, iletişimle ilgili konularda da mesleğiniz varsa bu hafta sevgili akrepler ne yapıyorsunuz? Anlaşma, sözleşme yaparken işinize bir projeyi yeni başlatacaksanız biraz daha dikkat ediyoruz. Kötü niyetli insanlar karşınıza çıkabilecek. Gizli düşmanlar diyoruz ya, onlar maalesef ki arkanıza iş çevirebilir. Bunun yanı sıra Yine iş ortamında arkadaşlarınızla sıkıntılar yaşanabilir. Özellikle de hafta sonuna doğru artık iplerin tamamen gerildiği ve gereksiz çıkışların, bu sefer de patlamaların, öfke patlamaların yaşandığı bir zaman dilimi. O yüzden de belki de siz işleri sürekli kendiniz yapıp kendiniz etmeye çalışırsınız. Ama onların da sizi pek de çekemediğini de görebilirsiniz. Bu yüzden de fikirlerinize baskı yapmaya çalışabilirler. Projenizi onaylamamış gibi yaparlar. Veya da hoşlarına gider ama kibirli davranışlarından dolayı sizlere e, sıkıntılar yaşatabilirler. Onaylamayıp ondan sonra da sizin artık patlama noktasına geleceğinizi düşünebiliriz. Takıntıları bu hafta bir kenara bırakın. E, kibirlenmeyi bir kenara bırakın. Onlara da artık biraz daha susması ve durması gerektiği yerleri daha temkinli veya da daha e, uysal bir şekilde söylerse çok daha iyi olacaktır. yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında sevgili yükselen yaylar, sizlerin etkilere geldiğimizde parayla ilgili konularda sorunlar yaşanabileceğini gösteriyor. Çıkışlar olabilir. O yüzden de attığınız adımda dikkat edin. Hem sözleşme anlaşma imzalarken hem de kendi e, bir kuruma bağlıysanız da paralarınızda aksaklıklar olabilir. Alınacağınız parayı alamayabilirsiniz. Özellikle de borç alacak ilişkilerine girmemenizi tavsiye ederiz. Arkadaş ortamınızdan, sosyal çevrenizden birisi gelir, para ister, siz iyi niyetle verirsiniz, onun sonunu göremeyebilirsiniz. Bunların yanı sıra aşk, ilişkilerle ilgili konularda çok daha dikkat edin. Sizler eğer bir ilişkiniz yoksa da acele kararlar verip maalesef ki sonrasında bu acele kararlarla sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Niye? Birden başlarsınız, o ilişki birden bitebilir. Hazırda bir ilişkiniz varsa da tartışmalar yaşanması çok muhtemel. O yüzden de ne yapıyoruz? Bu tartışmalardan uzak durmak için çaba sarf ediyoruz. Fikirlerinize baskı yapan biriyle birlikte olabilirsiniz. Veya da e, ummadığınız bir şekilde sizi sürekli e, iğneleyen, sürekli sivri dilini gösteren bir sevgili potansiyeliyle bu hafta karşılaşabilirsiniz. O yüzden tartışmalar, sıkıntılar nereye kadar gidebilir? Artık bitiş ve kopuşa kadar gidebilir. O yüzden de ne yapıyorsunuz? Bu hafta acele kararlar vermemeye dikkat ederseniz çok daha iyi olacaktır sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar, sizlerin yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında dikkat etmeniz konular, gereken konular çok fazla. Özellikle de kariyerle ilgili konularınızda çok daha kendinizi takıntılı düşünceler elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra karamsarlığınız çok fazla olabilir. Siz bir fikir ortaya atarsınız ama o yöneticilerin, patronların maalesef ki bunu e, ma, e, onaylamadığını düşünebilir veya da bu yüzden de sıkıntılarınızı gösterirken tartışmalar yaşanabilir, öfke patlamaları yaşanabilir. Bu yüzden de ne yapıyoruz? Daha adımlarımıza dikkat ediyoruz. Uzlaşmacı, uyumlu bir şekilde davranmaya çalışabilirsiniz. Eğer sözleşme anlaşma imzalayacaksanız da sevgili oğlaklar, o sözleşme şartlarını daha dikkatli okuyabilirsiniz. Bu hafta hani bir yeni bir proje imza atmak istiyorsanız da daha çalışkanlığınızı, daha motive olmanızı tavsiye ederim. Biraz dağılmalar veya da konsantrasyon eksikliği olabilir. Eşinizle, sevgilinizle, ailenizle olan ilişkilerinizde de özellikle de hafta sonunda bu işin gerginliği artık ilişkilerinize yansıyacak ve patlama noktasına gelebilirsiniz. Tartışmalar çok yoğunlaşabilir. Agresif tutumlar sergileyebilirsiniz. Siz söylemek istemediğiniz bir sözü maalesef karşınızdakine söyleyebilirsiniz. O yüzden de aile içindeki ilişkilerinize, çocuklarınıza, eşinize daha daha sakin tavırlarda olmanız gereken zaman dilimi. Baskı yapmaya çalışırsanız maalesef ki ilişkileri çok zedeleyebilirsiniz. Ağzınızdan istenmeyen sözler çıkabilir. Sabırsızlığı bu hafta çok e, kullanmayın. Sabırsız olursunuz, acele davranırsınız, söylersiniz, tartışmalar büyür, volkan gibi patlar. Sevgili yükselen kovalar, sizlerin yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi yakın çevresiyle olan ilişkileri. Şimdi yakın çevreyle olan ilişkilerde tartışmaların, ön yargıların, stresin fazlasıyla olacağı bir zaman dilimi. O yüzden de ne yapacağız bu hafta? Biraz daha temkinli yaklaşmamız ve acele kararlar vermememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra eğitim, satış, pazarlama ile ilgili konularınız varsa, seyahat yapacaksanız ne yapıyoruz? Buradaki adımlarımıza daha dikkatli atıyoruz. Birden bir seyahate çıkarsınız, iptaller yaşanabilir, rotarlar çok yaşanabilir. Eğitimle ilgili konularda adım atmak istersiniz, bir projenizi başlatmak istersiniz veya da yüksek eğitimle ilgili konularınıza giriş yapmak istersiniz. Bu konularda da bu hafta adım atarken çok daha temkinli olun. Hatta atmamanızı da tavsiye ederim. Eğer tabii ki aceleniz yoksa. Sizinle ilgili konularda eğer otorite figürleri varsa, yöneticileriniz varsa da tartışmaların ve artık kopma noktalarına kadar gelecek ilişkiler söz konusu olabilir. O yüzden de yap-, e, yaptığınız her atılımda ilişkilerinizde, söylediğiniz sözde çok kendinizi melankolik, karamsar, kendinize güveninizde azlığı olduğu bir zaman dilimi, bir de düşüncelerde zaten patlamalar yaşanıyor. Böylelikle de ne yapabilirsiniz?
Daha çok zarara uğrayacağınız konular gündeme gelebilir. Önyargılardan, inatlaşmalardan biraz geri durmanızı, bunun yanı sıra huysuzluk yapmamanızı ve huysuz insanlar da karşınıza çıktığında da uyumlu ve uzlaşmacı tavırlarda olmanızı tavsiye ederim. Ve sevgili balıklar, yirmi bir yirmi yedi Eylül haftasında sizlerin dikkat etmesi gereken konular maddi konular. Nasıl? Şöyle ki özellikle de hafta sonuna doğru gereksiz harcamalar, gereksiz çıkışlar, borç verirsiniz, alacaklarınızı alamazsınız değil mi? Bunların sonunu çok da görmek sıkıntılı. Bu bunların yanı sıra kredi almak istiyorsanız, bir e, nafaka işiniz varsa veya da borçlanmak istiyorsanız bu hafta yine çok sorun yaşayabilirsiniz. Borç alırsınız, ödeyemezsiniz. Alacağınız vardır, alamazsınız. Kredi başvurusunda bulunursunuz, bunlar red yiyebilir. Ve o yüzden de ne yapıyorsunuz? Kimseyle maddi konularda bu hafta çok da e, iletişime girmemenizi tavsiye ederim. Bunların yanı sıra bu kadar çok maddi konular tabii ki gündemimizde olunca stres de kaçınılmaz olacaktır. Ve stresle beraber de özellikle de baş, migren e, ağrılarına çok dikkat edin. Ve özellikle de bel bölgesi, taştır, kumdur, bu bölgelere biraz daha dikkat edebilirsiniz sevgili balıklar diyorum ve bu haftayı sonlandırıyoruz. Bu haftanın etkileri bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız tabii ki olabilirsiniz. Güneşin geçişini ve Merkür'ün geçişini daha detaylı bir şekilde diğer videolarımda anlattım. Onlarla ilgili videolarımda izlerseniz bu haftayı daha detaylı bir şekilde ele almış olursunuz. Sevgilerimi sunuyorum. Sakin, uyumlu, uzlaşmacı olduğunuz bir hafta diliyorum. Sevgiler sizlere.